Ya Selçuk hava buz gibi ya şu eve gidelim ve şu kuzunu yakalım ya. Yakalım abi hemen yakalım. Çıra var mı? O oh, ayıpsın, çam çıraz çam Üşüyorum ya hemen evet yakalım abi. bu arada arkadaşlar ee, Görel'e Gülpınar köyündeyiz. Selçuk Topal'ın misafiriyiz şimdi sobayı yakmaya gidiyoruz. Yani Devam edelim. Evet arkadaşlar ee, Selçuk Topal sobamızı yaktı e, çok uğraştı ama başardı. Evet Selçuk. Nasıl başardın? <laughs> Öyle mi? Evet. Şu anda Selçuk başardı. Şöyle bir ateşimize bakalım. Yeni yine küçülmeye başladı bak. Evet. Çayımızı e, Gül Pınar'ın böyle doğal evet, doğal kaynak suyunda çay içeceğiz az sonra arkadaşlar. Evet arkadaşlar çayımız harika. Sobamız güzel yanıyor. Buradan tüm dostlara selam olsun. Hoşçakalın, dostçakalın.